Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlar uzun bir ara verdik ama dün bir video paylaşmıştım. Bugün de fırsatım oldu. Akşama doğru işlerim var ama gün içerisinde boşluğum vardı. Borsa ile ilgili hani hem bir yorumlama yapayım hem de bugün sizlerle beğendiğim, hoşuma giden verileri, temel rasyoları bana göre uygun olduğunu düşündüğüm bir hisse senedini sizlerle paylaşmak istedim. İlginizi çekmek istedim aslında, yatırım tavsiyesinde bulunmadan tabii ki dostlar. Şimdi e, bugün borsa biliyorsunuz güne pozitif başladı ama çok da güçlü bir pozitiflik yoktu. Gün içerisinde yine borsa hafif yukarıdayken birçok hisse senedinin, hani çok büyük hisselerin de hani düştüğünü de gözlemledik. Şimdi ben bir tane hisse senedinin dediğim gibi temel rasyoları çok hoşuma gittiği için sizlerle paylaşmak istedim bugün. Turkcell hissesi dostlar. Ben şimdi bu videoyu hazırlarken hissenin fiyatı doksan altı, doksan altı lira seksen beş kuruştan fiyatlanıyor. E, piyasa değeri, defter değeri bir sıfır iki, F K'sı sekiz nokta kırk bir. Yani bu veriler benim hoşuma gitti. Bunun dışında Turkcell'in sermayesi iki milyar iki yüz milyon, en son dönem net karı ise üç milyar seksen iki milyonmuş. Net karına baktığımızda ise şirketin yirmi beş milyar üç yüz otuz dört milyon net kar açıkladığını görebiliyoruz dostlar. Ben bu şirketin üzerinde özellikle borsa yükselmeye başladıktan sonra iyi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Yani bu şirketin e, tahminlerime göre yüz seksen iki yüz bantlarına hareket edeceğini, yani aşağı yukarı üzerinde yüzde yüzlük bir e, kar sağlayabileceğini düşündüğüm için burada paylaşmak istedim. Şimdi dostlar ben burada mesela bunu doksan altı kırk beşten yorumluyorum ama e, her zaman daha öncekiler biliyor, tekrar yeni izleyenler vardır, anlatmak isterim. E, diyelim ki Turkcell hissesini almaya karar verdiniz, incelediniz ve bu hisse senedi sizlerin de hoşuna gitti. Almak istiyorsunuz. Turkcell'e de sallıyorum ki hani beş yüz lot alabilecek kadar bir bütçe ayırdınız. Bence tamamıyla girmemelisiniz dostlar. Örnek ilk başta bir iki yüz lotunu alıp, çünkü şirkette e, geri çekilme olabilir. doksan altı kırk beş olan hisse senedi doksan üçe düşebilir, doksana düşebilir. Kademe kademe yine alabilirsiniz. Bu arada bir iki yukarıya da çıkabilir. Ama düzenli alımlarda hani e, şirketin lot sayılarını arttırmaya yönelik alımlar yaparsanız eğer e, belli bir ortalamaya ulaşacaktır. Yani bu şirketi e, doksan seviyelerinden yakalamak güzel olur. Şimdi doksan altı küsürden alıp geri de çekilebilir. Bunu da anlatmaya çalışmak istiyorum. E, eskiler biliyor, her zaman kademeli alımlar yapmalıyız. Portföyümüzü e, diyelim ki paramıza göre konuşuyorum, minimum on on beş tane hisseden oluşturmalıyız. Her sektörden iki üç tane hisse koymaya gerek yok. Örnek E, elinizde bir Türkiye İş Bankası varsa Yapı Kredi'nin de olmasına gerek yok. Ya da Akbank varsa diğer bankaların olmasına gerek yok. Ya da bir otomotiv şirketi tercih ettiniz, seçtiniz, Tofaş'ı ya da Doğaş'ı seçtiniz ya da Ford Oto'yu seçtiniz. Bir tanesi olması yeterli diye düşünüyorum. Her sektörden hani birkaç hisse bulundurmaya da gerek yok. Hani farklı farklı sektörlerden e, bütçeniz, portföyünüzün büyüklüğüne göre en az on hisse, on beş tane olursa daha iyi olur. Hani bölerek, riski bölerek hareket etmek her zaman iyidir. E, ben şimdi temel rasyolara bakıyorum. Aslında grafikleri çok fazla dikkate almıyorum. Bu benim yaklaşımım. Belki bazı insanlara göre bu yanlış gelebilir. Ama ben e, bir hisse senedine yatırım amacıyla baktığım için, e, uzun vadeli baktığım için hani benim için Turkcell'i almaya karar verdim. E, diyelim ki bin lotta kendime hedef koydum. E, bin lotun parası cebimde hazır olmadı diyelim. iki yüz lotunu aldım, sonra elli aldım, yüz aldım gibi gibi bin lota ulaştım. Bitmiştir benim için. O dakikadan sonra ben Turkcell'in artmasını beklerim. Bana iyi bir kar getirmesini beklerim. Kar ettiğim kısmını da satabilirim. Tamamen hisseden de çıkabilirim. O günkü haberlerine, e, sektörün durumuna vesaire bakarım. Bir değerlendirme yaparım. Hisseyle vedalaşabilirim. Elimde e, bin lotun beş yüzünü bırakıp beş yüz karını, yüzde yüz karını alıp yine hisselerde yanıma kar kalmıştır. Onunla ettiğim karla da başka yatırımlar da yapabilirim. Bu benim yaklaşımımla ilgili bir şey. Çok fazla hani hisse yüz liraya çıkmış da doksan sekize düşmüş, bence seksene düşer. Hani ben sekseni beklemeliyim kafasıyla yaklaşan birisi değilim. Orta uzun vadede hani sabırlı olunursa borsanın her zaman kazandırdığını düşünüyorum. Hiçbir yatırım aracının, yani altın dahil olmak üzere konuşuyorum. Son zamanlarda çok fazla yükselen bir yatırım aracıydı. Hani beni bilenler yine dediğim gibi eskiler çok iyi biliyor. Benim altın yatırımım da oluyor ama ben borsayı her şeyden daha fazla önemsiyorum. Buradaki kazançların çok çok büyük olduğunu gördüğüm için, hani yıllar içerisinde tecrübe ettiğim için e, borsaya asıl yatırım kalemim olarak görüyorum. Diyelim ki yatırım için ayırdığım bir milyonum varsa emin olun bunun sekiz yüz bin lirasını borsaya koyarım ben. Çünkü buraya daha çok inanıyorum. Dünya üzerinde de borsanın daha değerli bir yatırım aracı olduğuna inanmıyorum. Bu tabii ki kendi düşüncem. Şimdi bu süreçlerde böyle borsayla ilgili olumlu yorumlar yapmak da sıkıntılı oluyor. Çünkü insanlar diyor ki hani ne kadar uzun süredir çok büyük zararlardayız. Herkes borsayı satmaya çalışıyor, kurtulmaya çalışıyor. Hani bu zamanda bir tanesi yorum yapmış dünkü videomuza, arkadaşlardan bir tanesi, cevap da verdim. E, demiş ki hani ya çok paranız olması lazım ya da akılsız olmak gerekir borsaya yatırım yapmak için. Herkes satmaya çalışıyor demiş. Ben de kendisine söylediğim, yani cevap verdiğim yorumu burada da paylaşmak istiyorum.
E, bence borsa düşerken, yani bir yatırım aracı diyelim, borsa özelinde konuşmayalım. Borsa düşerken ya da yatırım aracı düşerken satmak asıl akılsızlıktır. Bence borsa yükselirken satmalıyız. E, borsa düşerken de alım yapmalıyız, toplamalıyız ki yükseldiği zaman kazanalım. Aslında tam tersini yapıyoruz. Maalesef e, milletimiz, halkımız yükselen şeylerin ya da hızlı giden trenin e, şeyine, vagonuna atlamaya çalışıyor. Kafayı gözü dağıtıyor. Ondan sonra çok uzun süre kilitlenip kalıyor. Çok yüksekten alıyor. Bunun tam tersini yapmak gerektiğini düşünüyorum. Şu an borsadan herkes nefret ederken hani borsadan artık hiçbir cacık olmaz. İşte ekonomi şöyle, şirketler şöyle zor durumda, işte birçok şirket batacak, iflas açıklayacak, borsa daha da iflas olmaz gibi yorumlar her yerde dolaşırken bence yatırım yapmalı insan. E, yatırım yaptığın para da ihtiyacın olmayan bir para olmalı. Ee, sürekli de hani bakıp şu kadar zarardayım, ne yapacağım karalar bağlamamalısın. Çünkü demelisin ki ben buraya yatırım yaptım, zamanı gelecektir, kazanacağım. Bu kafayla bakarsak hepimiz çok iyi e, kazançlar elde edeceğiz. Borsa özelinde konuşuyorum. Uzun zamandır da borsanın e, düşüşünü seyrediyoruz. E, her zaman bir sonraki yükselişler bir önceki zirvesini aşmıştır. Yani tarihsel verilere baktığınızda bunu göreceksiniz. Bence şu an Borsa İstanbul çok ucuz seviyelerde. İnanın çok dev şirketler çok bedava seviyelerde. Turkcell de bunlardan bir tanesi. iki milyar iki yüz milyon sermayesiyle yirmi beş milyar üç yüz otuz dört milyon net kar açıklamış bir şirketten bahsediyoruz. on on iki katı sermayesinin kar etmiş. Hani demek ki o kadar da kötü gitmiyor işler, Turkcell'le ilgili konuşuyorum. Bunun gibi çok nadide şirketler var. Önemli olan işte hani böyle çok zor durumda olmayan şirketleri bulmak, iyi durumda olan, işleri iyi giden, sürekli büyüyen, yatırımlar yapan şirketleri bulmak ve sabırla beklemek. Yapacak başka hiçbir şey yok yani borsayla ilgili yapmanız gereken tek şey bu. Bunları yaptıktan sonra e, yan gelip yatıp karınızı izlemelisiniz ama doğru zamana kadar da beklemek gerekiyor. İşte ben bir hisseye girdim, bir buçuk yıldır zarardayım diyenler görüyorum. E, olabilir. Bir buçuk yıl zararda beklersin. E, hisse birkaç ay içerisinde öyle bir katlar ki sen bile şok olursun. Ama bir buçuk ay zarar, şey, bir buçuk yıl zararda beklersin. Hisseyi satarsın, ertesi gün bir tavan serisine başlar. Çok ciddi pişman olabilirsin. E, böyle bir yer, hani sürekli oyunlar dönen, işte büyük balıkların küçükleri yediği bir ortam borsa. Hani bu senin psikolojine vesaire uygun değilse zaten bu tarafta yatırım yapmamalısın. Almalısın kuyumcudan, örnek veriyorum, gram altın, külçe altın neyse, e, yastığının altına koymalısın. Garanti yatırım demelisin, sağlam demelisin. Kafanın rahatlığıyla takılmalısın. İstediğin zaman da o günkü e, kur fiyatı neyse gidip bozabilirsin ona. Ama borsada böyle bir şey yok.
Ciddi zarara seni sokabilir. Çok tepeden almışsındır. Bir daha o seviyelere de harbiden gelmeyecek şirketler de var. E, bilinçsiz yatırım yapıyoruz. Bu sebepten kaynaklanıyor. Dostlar hepinizi seviyorum. Birçok insanı burada bilinçlendirdim ve çok güzel de dönüşler alıyorum aslında. E, amacım her zaman burada birilerine bir şeyler katabilmek, bildiğim kadarını anlatabilmekti. Ne mutlu hani başarabildiğim, e, hayır dualarını aldığım insanlar var aranızda. Uzun zaman video çekmemiş olmamıza rağmen dünkü videomuza teveccüh göstermişsiniz. Çok e, güzel izlenmeler almış. Çok teşekkür ediyorum dostlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.